<clears throat> Haydi bakalım.
Evet, nalına ve mıhına başladı. Hayko Yoldaş merhaba, hoş geldin.
Selam Erkam, hoş bulduk. Nasılsın?
Her seferinde de sorarsın bunu. Ha, nasılsın? Abicim ya yayına güçlü güm diye girelim istiyorum, tamam mı?
Adettendir yoldaş.
Sen böyle nasılsın muhabbeti girersek biz yayına güçlü başlayamayız.
Ama adettendir. Önce bir hal hatır sormamız lazım yani.
Çocuklar nasıl gidiyor?
Dur, yok öyle değil yani. Politik olarak da umutluyuz falan. Bak ben nereye getirdim muhabbeti, yayına başladı. İyi de çocuklar Erkam ellerinden öperler. Büyüyorlar vallahi.
Sağ olsunlar ya. Vallahi iyi büyüdüler. Vallahi çabuk büyüdüler be.
Seninkiler nasıl? <laughs>
<laughs> Dur yeniden girelim yayına. Dur. Dur. <laughs> Yayına yeniden girelim.
Tamam.
Nalına ve mıhına başladı. Hayko Yoldaş hoş geldin.
Hoş bulduk Erkam. Ne varsa konuşacağımız, çarpıcı gerçeklerin yaşandığı bir haftada yorumlar yapacağımız bir program, like edelim.
Like edelim. Ya dur bir dakika, bir daha alalım ya. Bir daha.
Bir de yanıyor memleket abi. Bir şey yokmuş gibi yapamıyorum yani.
Ya, tabii yanıyor memleketi. Baştan alıyorum.
Aynen.
Nalına ve mıhına başladı. Hayko Yoldaş merhaba, hoş geldin.
Selam Erkam, hoş bulduk, merhaba.
Evet, Türkiye tarihi günler yaşıyor Hayko. Sokaklar hareketli, milyonlar sokaklara döküldü. Evlerde, balkonlarda insanlar tak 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 tencere tava vuruyor birbirine. Tava sesleri yükseliyor akşamları. Üniversiteler hareketli, üniversite gençler hareketli. Bence Erdoğan böyle bir tepki beklemiyordu Hayko.
Ya hesap etti mi bilmiyoruz çünkü hep konuşuyoruz bu programlarda. Mutlaka Ekrem İmamoğlu'nu yaka paça ettiklerinde kitlesel büyük eylemler olacağını hesaba kattılar. Tam da onun içindeyiz hatta. Yani o B, C, D planlarıyla muhalefetin tehdit edildiği günlerdeyiz. Ama şunu söyleyebiliriz, gerçekten de Gezi eylemleri, Gezi direnişinden sonra Türkiye'nin yaşadığı çok önemli dönemler oldu. Çok kritik süreçler oldu. Pek çok açıdan pek çok gerilimler yaşandı, ekonomik sorunlar yaşandı, kimlik çatışmaları ihtimaline gelindi. AKP rejiminin gördüğü en büyük kitlesel eylemlerden birisiyle karşı karşıya. Onlar için sıradan, olağan, çabuk hallederiz, zaten bunları düşünmüştük dediğinin zirvesinde belki de onların planlarını biraz şaşırtan kadar büyük. Çünkü sadece Ekrem İmamoğlu'na 16 milyondan fazla imza verildi Erkam.
Ya bu büyük olay, biliyor musun? Bu büyük olay.
Yani her cephede bir direniş başladı, onu söyleyelim.
Yani burada İmamoğlu ve CHP'nin ötesinde bir duruş var gördüğüm kadarıyla toplumda. Yani bu CHP'den ziyade Erdoğan'a yeter artık.
Evet.
Erdoğan'a yeter artık taşması.
Gezi'nin motivasyonu da buydu. Yani Gezi'nin motivasyonu da tam buydu. Yani tabii ki Ekrem İmamoğlu'nun alınması pek çok başka anlam içeriyor. Türkiye demokrasisinin ortadan kalkması anlamına geliyor. Yani bir rakibinin, Erdoğan hiçbir rakibin çıkamayacağını gösteren bir sürecin içindeyiz. Fakat şimdi konuşalım. Özellikle DEM Parti'nin, Kürtlerin tavrı çok önemliydi burada. Onu da konuşalım.
Orada konuşalım ama Hayko bence şu anda bizim cevaplamamız gereken soru şu. Şimdi Erdoğan bir hamle yaptı.
Evet.
İmamoğlu ve belediyeleri toparladı, attı. Atar mı atmaz mı, tutuklar mı? Attı abi, şu anda Silivri cezaevinde Ekrem İmamoğlu.
Bu arada bütün büyük ilçelerin belediye başkanları da gitti. Yani çok az konuşuyoruz. Belediye başkanı da ifadeye çağırdılar.
Tabii Şişli de gitti.
Şişli'de gitti. Beylikdüzü her tarafta yani.
Takır takır topluyor, atıyor.
İstanbul'da sadece büyük şehri değil. Yani o bir haritamız vardı ya, kırmızı İstanbul'u düşün veya bütün o CHP sonrası, yerel seçim sonrası kırmızı haritayı düşün. Şu anda durum değişti. Turuncu olanlar çoğunlukla. İstanbul turuncu neredeyse yani.
Şimdi burada sokaklar birdenbire yeter artık diye dolup taşınca, şimdi Erdoğan'ın bundan sonra ne yapacağı hamlesini konuşmamız lazım. Fikir yürütmemiz lazım. Şimdi <clears throat> benim tahmin ettiğim ilk şeyi yaptı. Yani sokağa provokatörleri saldı. Elinin altın
Henüz tam salmadı. Sadece ucunu gösterdi. Yani çok büyük bir tehdit var şu anda CHP'ye konuşacağız.
ha ucunu göster.
Hani bir son gece demiş Özgür Özel. Çok ağır bir tehdit var CHP'ye şu anda yani. Yani şey gibi, cemaate yaptıkları gibi, yani CHP'yi şeytanlaştırmak, Türkiye'ye yıkıcı dış unsurların, mihrakların maşası olmak, Ali Yerlikaya boykot kararına Türkiye'ye bir direkt saldırıdır, Türkiye ekonomisine saldırıdır, bu çok tehlikeli bir iştir diye açıklama yaptı.
Şimdi
Yani bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin her cepheden, sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil, üniversitelerden, meslek odalarından, yayın evlerine kadar her cepheden çıkan itirazı şu anda herkesin kapısına polis göndererek sadece bastırmaya çalışıyor. Ciddi tutuklamalar var. Fakat provokasyon için sadece fragmanlar gösterdi. İPDAC'ye yakınlar yine camiye saldırdılar, yine vandal bunlar diye işte palalarla ortaya çıkarızı ilk defa bu kadar yüksek sesle söyledi.
evet, bu fragmandı çünkü eğer sokağa çıkmasına engel olamazsa Erdoğan yapacağı şey içeriye provokatörler sokmaktır. Şimdi burada ilk başta şunu mesela
Ülkü ocakları, mafyalar, 15 Şubat'ta silah dağıttığı kesimler.
Erdoğan'ın annesine küfürler edildi. Bilmiyorum, CHP'liler zannetmiyorum ama yani o halkın bunu yapacağını, ama mesela bu provokatörlerin işleri olabilir. Mesela ortalığı yakıp yıkma meseleleri. Şimdi burada provokatörler devreye girer ama dediğin gibi bu fragman mesela arkasından bir polisi öldürebilir. Bir gösterici, görünümlü provokatör.
Her şey olabilir.
Ve yani bunu da yapar.
Yani her şey olabilir.
Yapmaz değil ve benim ondan sonraki asıl korkum şu Hayko, yani Erdoğan'ın korkunç planı olarak şimdi CHP'yi bitirme adına yani veya cankeş hale getirmek adına, bitkisel hayata sokmak adına. Şimdi kent uzlaşısı olayı toplumda çok fazla makes bulmadı. Yani terör, CHP olayı çok fazla karşılık bulmadı.
Evet.
Şimdi bunun ötesine yeni şeyler planlayabilir. Bu aşamada Erdoğan terör eylemlerini başlatabilir. Yani PKK içerisindeki MİT uzantılarını devreye sokar.
Sokağa döker, terör eylemleri yapar ve arkasından da CHP'yi işte işbirlikçileriyle gördünüz mü noktasında terörle kan şeyine döktükten sonra ortalığı CHP'yi daha çok sıkıştırabilir diye endişe ediyorum.
Zaten bence bugün Özgür Özel'in son kez Saraçhane'de kitlesel buluşma yapıyoruz. İyi bir veda ve harika bir başlangıç yapıyoruz sözü öyle bir durum ki Erkam, bak şimdi konuşmuştuk seninle.
O korkudan değil mi? O endişeden söylenmiş bir söz.
Ayağını gazdan çekersen kaybedersin süreci bu. Erdoğan şu anda bu kitleden korkmuş olabilir, gerçekten ürkmüş olabilir, sallantıya girmiş olabilir. Peki koltuğundan kalkar mı bu kadar eylemle? Yani bugün tamam ama adam öyle sistem kilitlendi, Ekrem İmamoğlu çıksın kararı alınabilir mi bugün Erdoğan için? Ekrem İmamoğlu'nun Saraçhane'de 15 milyon kişi karşılar. Dolayısıyla şu anlama geliyor, ayağını gazdan çekmeyecek. Bahsettiğim provokasyonlara, çetelere, silah dağıttılar, Süleyman Soylu devreye girdi, mafyalar devrede. Dolayısıyla Erdoğan bu kozunu bizi zaten tehdit ediyor. Ben eminim ki Özgür Özel devletin çeşitli yerlerinden de aranmıştır. İstihbarat Kurumu'ndan, İçişleri Bakanlığı'ndan, yani olayın nereye gideceği Özgür Özel'e söylenmiştir. Şimdi öyle bıçak sırtı bir karar ki, peki diyelim ki tuzağa düşeceğiz. Bu kadar kitlesel eylemler bizi biraz sonra Erdoğan'ın işine yarayacak bir iklime sokacak. O zaman dükkan kapatmıyoruz değil mi? Ne yapacağız onun yerine? Şimdi konuşmamız gereken budur. Her gün toplanmıyoruz. Her pazar mı toplanıyoruz? Grev yapıyor muyuz? Mesela grev kararı alan sendikacıların kapısına polis gitti. Bu kapıyı zorluyor muyuz? Direniş alanı olarak üniversitelerdeki direnişi zorluyor muyuz? Boykota devam ediyor muyuz?
Mesela boykot oldukça önemli. Yani provoke etmek imkanı olmayan bir eylem.
Şimdi Ankara Büyükşehir Belediyesi için de soruşturma açıldı. Bundan sonra iktidarın atacağı son öldürücü hamleler karşısında ne yapacağız? Peki ona da mı sokağa çıkmayacağız? Şimdi bir eylemsellik düşünme zamanı. Erdoğan'a eğer bu tamam 5 gün sokağa çıktılar geçtiler, bizim halkımız böyledir, haklı çıkartırsak Ekrem İmamoğlu yıllarca hapiste. Ekrem, yani Erkam.
Hı hı.
Yıllarca, yani yeni bir Selahattin Demirtaş vakasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi de eğer ısrar ederse direnişte yeni bir DEM Parti, HDP vakasıdır hatta. Parti kapatmaya giden süreçtir.
O zaman Hayko, eylemlerde şunun çok yüksek sesle dile getirilmesi gerekiyor. Kim ki taşkınlık yapar, şiddete müracaat eder, bizden değildir.
Özgür Bey her mikrofona yine aldığını söylüyor. Erdoğan'ın annesine yapılan terbiyesizlik karşısında bugün Tülay Hatimoğulları kadın eş başkan olarak açıklama yaptı.
Hı.
Bu daha önce Başak Demirtaş'a yapıldı. Tülay Hatimoğulları'na yapıldı.
Dilek İmamoğlu'na yapıldı. Erdoğan'ın annesi hiç fark etmez. Bu zaten kategorik olarak o eylemlerde cinsiyetçi, ırkçı, homofobik sloganları zaten o kitlenin reddettiği bir gerçeklik var. Fakat şuna eminiz. Eylemciler ne kadar dikkatli olursa olsun, kamuoyunda hiç kimse böyle bir şeyi onaylamıyor. Ne kadar Erdoğan rakibi olursak olalım, değil mi? Hiç kimse için. Demirtaş için olduğunda da aynı tepkiyi gösterdik.
Tabii tabii.
Bunu kullanmak isterlerse kullanırlar ama. Yani provokasyon yapılmış olabilir bile.
Evet.
Yani Erdoğan bunu şu anda kullanabilir.
Hı hı. Evet, yani <clears throat> önümüzdeki günler kanlı terör olaylarına gebe olabilir. Karşı hamle için CHP'de.
Şeyi hakkını verelim ama Özgür Özel performansıyla, şimdi o eylemi durdurma kararının hemen sonrasını çok merak ediyorum. Anlıyoruz hepimiz, çok temkinliyiz ama çok inatçı ve öfkeliyiz de aynı zamanda. Bir de yurt dışında olduğumuz için Türkiye'ye sokaklarda kalın diye söylemekten imtina ediyorum.
Fakat Hayko, yani sen Özgür Özel performansı dedin de Özgür Özel darbe engellenmiştir dedi. 19 Mart sivil darbe girişi milletin iradesiyle engellendi. Bu sözü nerede söyledi? İşte Silivri'den İmamoğlu'nun ziyareti sonrasında çıkışta söyledi. Ya İmamoğlu hapiste, senin Cumhurbaşkanı adayın hapiste, yıllarca belki kalacak. Darbe engellenmiştir dedi. Bu ne abi? Daha ne olması ki?
Daha kötüsü olacak. Kayyum atanacaktı da bilmem ne olacaktı da falan. Komple bir saldırıyı işte bir tane generali <laughs> vererek atlattık mı demek istiyor acaba yani?
Herhalde onu söylemeye getiriyor. O zaman bir anlaşma mı var sorusu da şu anda piyasada geziyor. Yani tamam İmamoğlu'nu verdik ama en azından İstanbul'a kayyum atanmayacak. İşte darbeyi engellemiş oluyor hesapta kafasına göre.
Bütün büyük şimdi bütün büyük ilçelerle şu anda kayyum atanıyor. Bütün büyük ilçelerin belediye, yani şu anda bitmedi ki. Ya Mansur Yavaş'ı nasıl kurtaracaklar? Yani Mansur Yavaş'ı rakip oldu. Şimdi bak plan nedir? Ekrem İmamoğlu Erdoğan'ı geçiyor. Hatta başka bir iddiaya göre Mansur Yavaş Erdoğan'ı daha iyi adayı. Kürtler için, bizler için tam öyle değil ama peki. Şimdi Mansur Yavaş aday olacak doğal şartlarda. Tamam mıyız? Ekrem İmamoğlu'nu aldık bitti mi? Erdoğan güvende mi? Seçim güvende mi?
Tabii.
Şimdi Ekrem'i verdin, Mansur'u da vereceksin demektir bu. O zaman kaç gün eylem yapacağız? Yine 5 gün mü mesela? Yani bu çaresizliğin elinde ordusu, silahı, paramiliter güçleri, mafyası, MİT'i, TRT'si, devlet kurumları olan bir rejime karşı mücadeleyi tamamen sokakta verme kararı, gözü kararlılığına gelmeleri lazım. Onun için de DEM Parti'ye de ihtiyaçları var.
DEM Parti ve kayyum atanmaması karşılığında sanki bir pazarlık mı var diye aklımdan geçmiyor değil. Yani kayyum atanmaması karşılığında eylemlerin bitirilmesi. Yani ölümü gösterip sıtmaya razı etme Erdoğan'ın yöntemi CHP olmuş olabilirdi. Ama Dem'in duruşu Hayko önemliydi. Ben Dem acaba bu topa girecek mi?
Evet.
Yani şundan sebep bunu düşündüm. Çünkü hani bir süreç vardır yoktur, bir şeyler yürüyordur yürümüyordur. En azından ne olduğunu bizim bilmediğimiz şey bozmamak adına bu topa girmez mi acaba diye. Hayır, topa balıklamasına girdi.
Dedik sana şimdiye kadar korkma dedik.
İmamoğlu'nu hapse atın.
Dem seçmeni politiktir de dedik.
Ne?
Kapalı kapılar arkası.
Seçmenden bahsetmiyorum. Parti yönetiminden bahsediyorum.
Hadi girmesin de görelim DEM Parti bu seçmeni varken şu anda. Yani Kürtler sadece Diyarbakır, yani bir tek o da değil.
Ha, seçmeni zor.
Şimdi DEM Parti'yi konuşalım, süreci konuşalım fakat Erkam bu arada şöyle büyük bir haksızlık var. Nevroz'a denk geldi bir de şey. Nevroz'da bir aslında direniş bir araya gelişi. Nevroz yani Erdoğan rejimi tarafından izin verildiği için Kürtlerin Nevroz'a bakışı ve oradaki mesajları değişmiyor ki. Nevroz çok önemli Kürtler için ve Nevroz'a denk geldi. Sence bugün İstanbul'da Kürtler sokakta değil mi Erkam? Bugün Saraçhane'nin içerisinde bütün DEM Parti seçmeni, bütün demokratlar orada değil mi? Sadece Cumhuriyet Halk Partisi veya Zafer Partisi mi var orada?
Hiç zannetmiyorum. Tabii ki. Tabii ki. Çok renkli bir grup var orada.
Şimdi ama ne oldu? Süreç dondu. Şimdi Abdullah Öcalan'dan son bir mesaj alınacaktı. İmralı heyetine izin çıkmıştı ve Nevroz'da, Amed, Diyarbakır Nevroz'unda aynı 2015'te, 15 miydi? 2015'te olduğu gibi ya da 13'te olduğu gibi bir mektup okunacaktı. Abdullah Öcalan'ın kitleye yazdığı mektup. Şimdi DEM Parti Saraçhane'yi ziyarete gideceğiz, dayanışma göstereceğiz dediği anda heyete İmralı
Yasağı kondu.
yasağı geldi. Tekrar tecrite alındı Abdullah Öcalan. Dolayısıyla Abdullah Öcalan'ın tekrar tecrite alınma tehdidine karşı DEM Parti, bak ne kadar önemli bir şeyden bahsediyorum. Silah bırakma dedi, Nevroz mektubu geliyor. Önemli bir sürecin en önemli halkası. Devlet sıkıştırmış Kürtleri, karışma yoksa burayı durdururum diyor. Ne oldu? Karıştılar ve durdurdu. Karışmamaları mümkün değil. Çünkü burada kadife yumruk içinde demir yumruk vardı ya, hani kadifesini de görmedik diyor Yektan, doğru söylüyor. Hani sürecin kadife kısmını da görmüş falan değiliz. Bu süreç içerisinde CHP'ye kurulan kumpasın, yani kent uzlaşısı, az önce dedin ki o o kadar tutmayabilir. Hayır, kent uzlaşısı DEM Parti'yi kapatmak için demir yumruk başladığında en büyük gerekçe şu anda CHP'lilerle DEM'leri beraber götürecekler. Yani kent uzlaşısı dediğin şey HDK'yi terör örgütü ilan etmek. Abdullah Öcalan önerdi bu fikri diye. HDK'nin yıllarca çalışma göstermiş HDK toplumsal kesimlerin tamamına temas etmiş bir yapıdır Erkam. Bütün Alevi örgütlerine, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, bütün partileri uzun yıllardır HDP siyasetinin arkasındaki güçtür. Sen Cumhuriyet Halk Partisi'nin sadece Kürtlerle görüştü diye İstanbul Belediye Başkanı'nı kuvvetli şüpheyle tutuklamak üzere mahkemeye sevk ediyorsan DEM Parti yanmış demektir. Dolayısıyla ikisi birbiriyle iç içe ilişkiler bunlar. Süreç fiilen donmuştur. Kürtlere demir yumruk hazırlığı yükselmektedir. Abdullah Öcalan'ın PKK'yı feshedin kararına rağmen Kandil bu fesih konusunda mümkün olmaz.
Kongre toplayamayız diyor bu şartlarda.
Ya mesela akıllarıyla dalga geçiyorlar. Gel Malazgirt'te topla diyorlar.
Malazgirt'te
Erkam böyle bir şey olur mu canım?
Ya dalga mı geçti yoksa artık beyinsel fonksiyonları Bahçeli'nin, yani bu laf mı bu ya? Yani Malazgirt'te PKK'nın üst düzey yöneticisi bir araya gelecek Türkiye sınırları içerisinde <laughs> orada kongre yapacak.
Şimdi Devlet Bahçeli bu süreci başlattı. Allah razı olsun ondan, Allah ömür versin filan kızıyorduk bizim Kürt siyasetçilere bu kadar övmeyin diye.
Ben hala kızıyorum.
Ona kızıldı zaten. Hepimiz kızdık. Yani, zaten görüyoruz durumun böyle olacağını biliyoruz. Mahcup da olmayın istedik hatta dedik. Yani. Yapmayın. Onlar biraz böyle şeyler söylediler çünkü. Şimdi tarihsel Türk-Kürt barışı, 1000 yıllık kardeşlik, Malazgirt'ten bugüne bilmem ne diyoruz. Ve süreci başlatan Devlet Bahçeli. Yani yayında olduğumuz için doğru kelimeyi kullanmaya imtina ediyorum. Dalga geçiyor diye diyeyim yani. Yani Öcalan silah bırakın demiş.
Dalga geçiyor.
45 yıllık savaş bitecek. Türkiye'nin ekonomisi değişecek. İnsanlığımız değişecek. Çatışmalar ve insan ölümü duracak. Panzer Kürt çocuklarını ezmeyecek. Biz bunları konuşurken Demirtaş çıkacak. Af çıkacak. Yani bu ihtimaller varken şimdi söyledikleri şey bu.
Hı hı.
Dolayısıyla bu meselenin CHP'ye yapılan operasyonun Kürtlere de yapıldığını görüyoruz. Kürtler tarafını çok net belli etti. Süreçse süreç. Yani böyle bir şeyin yanında olamazlar yani.
Evet. Evet, yani evet ben buradan tebrik ediyorum. Her şeye rağmen İmamoğlu dedi bu süreçte pozisyonunu belirledi. Önemliydi. Şimdi Bahçeli dedin ya, Bahçeli 5 Şubat'tan bu yana ortada yok Hayko. Özledik.
İletişim Başkanlığı entübe edildi bilgisi doğru değil diye bir açıklama yaptı.
Doğru değil diye açıklama yaptı.
Ama şunu konuşalım, kimseye ömür biçmeyelim.
MHP'liler
Yani ama şunu konuşalım.
tabii ki.
Yani Devlet Bahçeli'nin yaşı ve sağlık durumunun üzerindeki konulardan şu sonucu çıkarabiliriz. Yani MHP'yi aktif olarak yönetecek, bir süreci yönetecek, Erdoğan'ın o taş gibi ortağı olacak vasfını çok yakında yitirecek. Yani artık onu tekrar bir anda gençlik ilacı almış gibi zinde bir geri dönüşü olur mu bilmiyorum. Fakat bunu önümüzdeki seçime giden süreçte, yani 3 yıl içerisinde Devlet Bahçeli fiilen var olsa bile sağlığı bu süreci yönetmeye yetmeyecek. Bu şu anlamına geliyor. Cumhur İttifakı'nın önemli bir ortağında artık Devlet Bahçeli yoksa kim var?
Kim olacak?
MHP bir kurultaya gidecek. MHP'de kurultaylar nasıl geçiyor hatırla. Bugün Zafer Partisi'nde olan Azmi Karamahmutoğlu vardı. Hatırlamaz gençler. Kıbrıs'ta Türkiye sonrası masayı devirip illegaliteyi başlatıyorum diye MHP kongresinde ayağa kalktı. Yani MHP kongreleri kolay geçmez. Bugün bu rant düzeninde MHP tek vücut mu? MHP Devlet Bahçeli sonrası için planları yaptı mı? Yerine gelenin Erdoğan'la dokusu tutuşuyor mu? Her konuda hemfikirler mi? Bunları bilmiyoruz. Çünkü MHP'yi az konuşuyoruz.
Evet. Evet, Bahçeli konusunda benim hani Hayatta mı değil mi? Önemli bir siyasi figür. Bu konuyla ilgili soru işaretlerinin giderilmesi gerekir en azından kamuoyuna birlikte ve doktorlar hiçbir açıklama yapmadı. Tuhaflıklar zinciri bir o. İki, ne bir ses, ne bir görüntü, ne bir fotoğraf, hiçbir şey yok Bahçeli ile alakalı. Hiç tek bir kare fotoğraf paylaşılmadı.
Evet.
Bu da bir başka bir tuhaflık. En azından mesela bir fotoğraf yattığı yerde veya hasta olur, insan hani selam verir, takipçilerine şey yapar, bir şey söyler. Yok. Erdoğan mesela bir başka tuhaflık. Böylesine önemli bir ortağının hastanede veya evinde bir ziyarete gitmez mi yani? Gitmedi. Ya burada
Erdoğan da dönem dönem böyle sağlık sorunları yaşadığında aynı şeyi yaşadık. Hatta Amerikan anayasasına atıfta bulunduk. Amerikan başkanının sağlık kontrolleri düzenli olur ve ilgili kısımları kamuoyuyla paylaşılır. Görevinin başında kalıp kalamayacağı önemli bir konudur. Sağlık önemli bir konudur. Yaptığı kamu görevi yüzünden normal sağlık hakları dışında kamuoyunun bilmesi gerekenler vardır filan diyorduk. Bunu takan yok. Yani ziyaret etmediyse yeri belli olmasın diye mi? Yani
ya yeri belli olmasa ne? Evinden evini ziyaret edecek işte. Hep sonra hiç mi gitmedi Erdoğan evine Bahçeli'nin? Çok kez gitti ve konuştular. Orada en azından iki çiçekle bir ziyaret edip, değil mi? Gitmedi. Bir tek fotoğraf verilme.
sen bunu mu taktın bir tek kafaya bu kadar şey olurken Erdoğan niye ortağını ziyaret etmedi? Kızgın mı acaba?
Ama şu var. Bütün o tuhaflıkları alt alta bir araya gelince başka bir şey çıkıyor karşımıza. Ya hasta adamın bir tek fotoğrafı, kamerası, şuyu buyu bir şey çıkmaz mı ya? Neyse, bir ilginç geliyor bana bu tuhaf şeyler. Neyse, şimdi Ebubekir Şahin coşmuş abi, RTÜK Başkanı.
Evet.
Şimdi Erdoğan'a küfür edildiği esnasında eylemlere canlı yayında yakalanan kanallar var. Yani adam ya canlı yayında, tamam mı? Birden adamlar küfür ediyor. O an yakalanıyorsun. En ağır cezalar verilecek dedi ve arkasından da bundan sonra dedi uyarı uyarı yok arkadaş dedi kanallara. Kafadan gireceğiz diyor. Ve lisansları iptal etmeye kadar tehdit ettikten sonra artık yayını 50 kere düşünmek zorunda artık Türkiye'den yayın yapanlar.
Evet. Özgür Özel bugün özellikle bazı televizyon kanallarında ismini vererek onlara dokunursanız biz buradayız diye adını verdi. Bu tehlike çok sıcak çünkü gerçekten. Erdoğan'ın bu büyük hamlesinde zaten Erkan bak polis çok saldırmıyor diye ki saldırıyor çoğu yerde ama hani Gezi'deki kadar çok sert çatışmalar olmuyor diye sanki hafif geçiriyoruz bu süreci zannediyoruz. Oysa medyaya, sermayeye yani işte bütün belediyelere, bak not aldım, gazetecilere, eylemcilere, Yani bütün güçleriyle saldırıyorlar şu anda. Binlerce insan gözaltına alınıyor. Binlerce sivil toplum örgütü kumpası alınmış durumda. Yeni internet yasaklamaları geldi. Tehdit düzeyi çok yükseldi. Yani bugün eylemlere çıkmanın bireysel olarak kayda girmek, sabaha karşı evinden alınmak gibi yeni bir yöntemi de başladı. Kafalarına göre rastgele yapıyorlar. Dolayısıyla
1133 kişi gözaltına alınmış. Ali Yerlikaya'nın.
1130. Evet.
1133 kişi gözaltına alınmış.
Evet.
Adamlar takır takır topluyor.
Yani muhalif yayınlarının durdurulması, 15 günlüğüne durdurulması, 2 aylığına tamamen ya bu hazırlıklar karşısındayız yani.
Sosyal medyayı susturuyor. Sokağa çıkarsan tutukluyor.
Darbe ya, sivil darbe yoldaş işte, sivil darbe diyoruz.
Medyasını
Bütün kurumlara el koyarak, bütün yani OHAL dönemi gibi yani.
işte sivil darbe. Özgür Özel de hapishane çıkışı sivil darbeyi durdurduk diyor. Şimdi bak gazeteciler önce mesela Yasin Aygül, Zeynep Kuray, Hayri Tunç, Gökhan Kan ve bir tek gazeteciler gözaltına alınmışlardı. Artık adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı savcılık tarafından. Ondan sonra savcı karar değiştirdi. Bir dakika içerisinde hemen tutuklamaya sevk etti. Tutuklattı.
Alo, Alo Fatih gibi bir telefon gelmiş işte.
Şimdi o an gazetecilerden biri asansörde inmiş gidiyor. Bak o vaziyet. Oradan bir bakıyor tekrar savcı karar değiştirmiş. Tekrar yukarıya çıkıp <laughs> tekrar gözaltı ve tutuklama işlemleri.
Büyük ihtimalle çok sert davranacaklar, işte herkesi yıldırmaya ve korkutmaya çalışıyorlar. Savcı veya hakim büyük ihtimalle gazetecidir, hani o kadar değil diye düşünmüş. 2 dakikada bir telefondan onay alması gerekiyor herhalde. Birini arıyor, bak böyle bir karar verildi diye. Aman diyorlar, ne yapıyorsun sen? Ve hani serbest kalmalarını canı gönülden savunan adam biraz sonra hiçbir şey olmamış gibi. Ya böyle bir şey olur mu? Yani telefon işte, Alo Fatih biri aramış yani.
Evet. <laughs> Alo Fatih geri.
Hayır hayır, deli misin sen, tutukla onları demiş yani.
Tabii. Doğru.
Gitmiş hakim de zavallı o kararı değiştirmiş orada filan. Emiri almış siyasetçinin birinden. Ne bileyim bir tane saraydan bir adamdan filan. Koskoca hakim adalet dağıtmakla görevli. İnsanların hayatına doktordan, operatörden daha çok müdahale edebilen bir kalem var elinde yani. Tarih boyunca ondan daha onurlu bir kalem yok.
Tabii.
Hiçbir meslek grubunda. Adalet dağıtmak üzerine hayatını vakfetmiş, eğitim almış, yeminler etmiş. Dünya adalet tarihini, dünya örneklerini okumuş, meslek edinmiş. Telefonla değiştir yavrum onu, tamam.
Evet. Batı'dan tepkiler geldi Hayko. Amerika'dan tık yok yalnız. Trump hiç oralı değil Türkiye'deki olan biteni. Ben görmedim Amerika'dan diyor. Avrupa'dan tepkiler var.
Şey diyordur Trump, ulan güzel numara, bunu ben de yaparım filan diyordur Trump yani.
Ha Evet, öyle bakıyordur o. Financial Times'ın haberi vardı. Türkiye geri dönüşü olmayan bir noktaya yaklaşıyor dedi, uyarıda bulundu ve rekabetçi otoriter rejimden çıplak otokrasiye geçiş olarak tanımladı Türkiye'nin geldiği noktayı Hayko.
Evet.
Durum iyi değil.
O ligde bir ülke olacağız. Muhalefet eğer alan savunmasını başaramazsa, hep beraber başaramazsak diyelim daha doğrusu, artık ülke lig olarak işte Amerika'da da vardı ya, Avrupa Asya şeyinden çıkarılıp Türkiye'nin Orta Doğu kapsamındaki ülkeler içine alınması, Amerika'nın dış siyasetini belirlerken Türkiye'nin bölgesine artık Orta Doğu diyelim.
Hı, tabii.
Evet, Orta Doğu olduk. Bir otoriter lider var başımızda.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Peki Hayko, bendeki başlıklar bunlar, atladığımız bir şey var mı?
Sanırım yok. Hemen bir bakıyorum. Şey özellikle çok önemli. Yani kadın düşmanı, cinsiyetçi, homofobik ve ırkçı herhangi bir sloganın bırak bunlar zaten isterse malzeme eder ama bizlerin kendi etiği açısından, direnişin etiği açısından, beraber aynı meydanlarda aynı sloganları atabilmek açısından bu ülkenin mücadele eden kadınlarına, insanlarına, emekçilerine, her kesimine kollayarak davranmakta fayda var. Bunu tekrar hatırlatalım.
Evet, peki.
Sadece Erdoğan'ın annesi değil, başta o da kesinlikle.
Herkese. Ve İmamoğlu işte savcıları göreve davet ediyorum dedi. Eşimle alakalı neler yazıldı çizildi.
Evet.
Onlar niçin harekete geçmiyorsunuz dedi.
Maalesef her fırsatta bunu yapanlar var. Bunları asla kabul etmediğimizi, siyaset dışı olarak etmediğimizi tekrar söylemiş olalım.
Evet. Evet. Hayko Can, program bitti. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Haydi görüşmek üzere, hoşça kalın.